Selam arkadaşlar. Ben geldim. Şimdi arkadaşlar video çekeceğiz mamumla birlikte. Göresiniz Halloween için neler aldık. Böyle yapraklar aldık ışıklı. Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz. Her şeyimizi gösterelim size. <clears throat> Böyle ışıklar aldık arkadaşlar. Kabaklı. İşte böyle. Eve asacağız arkadaşlar. Evimizi dizeceğiz. Böyle bir şeyler aldık arkadaşlar. Bunlar da fener arkadaşlar. Bunlar şılayı toka soktuğumuzda. Evet, dur şimdiki. Böyle arkadaşlar. Dur bunu alalım. Hayır arkadaşlar, bırakmayız. Tamam, devam edeceğiz arkadaşlar. Böyle bir şeylerimiz var. Bunları koyacağız duvara arkadaşlar. Böyle bir şeylerimiz var arkadaşlar. Halloween için. Bunları da yapıştıracağız tabii ki de. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Böyle böyle şeylerimiz var, yapıştıracağız arkadaşlar. Bunları da duvarlara koyacağız gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir leplerimiz böyle. Ve arkadaşlar devam edeyim, size en önemli şeylerimi göstereyim. Ben bu paketi çok bekledim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, başladık şimdilik koymaya. Ve hazır olduğunda evimiz yine çekeceğiz, video göstereceğiz. Evet, böyle de şeylerimiz var arkadaşlar. Cama koyduk. Devam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada da dediğim gibi böyle yapraklarımız var arkadaşlar. Bunları da yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdilikin bu kadar. Evimiz bittiğinde, her şey hazır olduğunda size geri döneceğiz. Hoşça kalın.